on beş on beşi gösteriyor Türkiye'de saatlerimiz sevgili dinleyicilerimiz, Hayatın Sesleri devam ediyor. T R T Türkiye'nin Sesi Radyosu ve Memleketim F M ortak yayınında. Ve e, konuğumuzu hemen siz sevgili Hayatın Sesleri dinleyicileriyle tanıştırmak istiyorum. Dışişleri Bakanlığı Konsolosluk İşleri Genel Müdür Yardımcısı Sayın Gülsun Erkul. Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Evet, yurt dışı temsilciliklerde e, oy verme e, işlemleri e, başladı, devam ediyor.
Doğru.
E, hatta bitmek üzere bile diyebiliriz belki. Kaç ülke ve temsilcilikte e, ne zaman başladı, ne zamana kadar sürecek? Birazcık bu konuda e, dinleyicilerimizi bilgilendirelim.
Tabii memnuniyetle. Ee, biliyorsunuz bu bizim yurt dışında yaptığımız e, üçüncü seçim. İlk e, Cumhurbaşkanlığı seçiminde temsilciliklerimizde sandık açtık.
Cumhurbaşkanlığı ile başladı.
En son yirmi beşinci dönem milletvekili seçimlerinde sandık açmıştık. Bu sefer de e, sekiz Ekim'de yurt dışındaki temsilciliklerimizde oy verme süreci başladı. E, vatandaşlarımızın yoğun olarak yaşadığı ülkelerde e, sekiz Ekim'de başladı. Toplamda yüz on üç temsilciliğimizde, elli dört ülkede yüz on üç temsilciliğimizde sandık açıyoruz. Yurt dışı seçim sandık açılma takvimi sekiz Ekim yirmi beş Ekim arası ama sekiz Ekim'de bütün temsilciliklerimizde sandık açılmadı. Biraz önce söylediğim gibi vatandaşın yoğun olarak bulunduğu temsilciliklerde erken bir tarihte başladı. sekizinde başladı. En son yirmi beş Ekim Pazar günü bütün temsilciliklerimizde yüz on üç temsilcinin yüz on üçünde de sandıklar açık olacak ve yurt dışı seçmen için temsilciliklerde oy kullanmak için son gün olacak.
Ama gümrük kapılarında devam edecek.
Evet, gümrük kapılarında yurt dışı seçmen için bir Kasım saat on yediye kadar oy kullanmaları mümkün. Gümrük kapılarının temsilciliklerden farklı olarak yirmi dört saat açık olduğunda, hani yirmi dört saat uçuşlarında herhangi bir gümrük kapısından oy kullanabilirler. Hatta şöyle söyleyeyim,
O süreyi kaçırdılar e, pazar günü itibariyle. Oralarda gidip kullanabilecekler ve bir sıkıntı yaşamayacaklar.
kullanabilirler. Hayır.
Evet.
Hatta şöyle bir şey var gümrük kapılarında. Daha önce Türkiye'ye gelmiş, sekizinden önce gelmişseniz ama yurt dışı seçmeniyseniz e, giriş çıkış yapmanız esnasında değil, herhangi bir e, hava limanındaki veya herhangi bir gümrük kapısına giderek Türkiye'deyken de oy kullanabilirsiniz.
Evet. Şimdi bazı temsilciliklerde e, oy verme saatlerinin uzatıldığını biliyoruz.
Evet.
E, sandık sayısının e, artırılması da e, artırılmasının da söz konusu olacağını ihtiyaç duyulması halinde ki e, böyle bir sıkıntı e, yaşandı galiba, değil mi? E, bazı temsilciliklerde.
Şimdi aslında bu bizi çok e, Memnun eden bir gelişme oldu. Sıkıntı olmakla beraber vatandaşlarımızın yurt dışındaki temsilciliklerimizde açılan sandığa ilgisi oldukça yüksek. Geçtiğimiz hafta sonu oldukça bir ciddi bir yoğunluk yaşandı. Bunun üstüne biz Y S K ile istişare ettik ve Y S K ilave sandık kurulmasını uygun görmedi ama bu hafta sonu için sandık açılacak bütün temsilciliklerimizde oy verme saatlerini sabah dokuzdan, yerel saatte tabii bunun altını önemli çizmek istiyorum.
Hı hı.
Sabah dokuzdan akşam yirmi bire kadar uzattı. Hafta içi günlerde, bugün son hafta içi günü sabah on ile on dokuz arası ama yarından itibaren hem cumartesi hem pazar günü
Hı hı.
sandık kurulan bütün temsilciliklerimizde oy verme işlemi sabah dokuz akşam yirmi bir arası. yirmi birden önce eğer gene bir yok, ek sandık yok.
Ayrıca ek sandıklarla. Ek sandık yok. Şimdi tabii özellikle hafta sonları zaten böyle bir yoğunluğun yaşandığını biliyoruz. Ve yaşanan bu yoğunluk gerekçesiyle bazı yurttaşların da oy kullanmadan geri döndüklerini duyduk. Şimdi yarın da aynı şey söz konusu olursa bu kişiler, bu yurttaşlar gümrük kapılarında oylarını kullanabilecekler galiba.
Tabii ama şöyle bir şey de söyleyeyim. Ne kadar yoğunluk olursa olsun saat yirmi birden önce eğer oy verme amacıyla temsilciliğe geldiyseniz son kişi oyunu kullanana kadar o sandık açık kalıyor.
Ve sıraya girdiyse, evet.
Nitekim geçtiğimiz hafta sonu gece ona on buçuğa kadar bu işlemin devam ettiği temsilciliklerimiz oldu. Yoğunluk konusunda da haklılar, beklemek tabii çok sıkıntılı oluyor ama bu aslında seçime ilgiyi gösterdiği için bizde hem memnuniyet yaratıyor hem de belki şu açıdan bir parça anlayış bekliyoruz. Türkiye'de biliyorsunuz sandık başında oy kullanma oranımız hepimizin Türkiye'de kullanırken üç yüz elli kişi civarında bir sandıktaki seçmen sayısı. Yurt dışında bu sayı bin kişiyi geçen temsilciliklerimiz oldu.
Evet, özellikle Almanya'da çok daha yoğun herhalde.
Almanya'da, Fransa'da, evet, evet, evet.
Hı hı, değil mi? Şimdi Danimarka ile bir bağlantı gerçekleştirdik bu hafta içerisinde.
Hı hı.
E, rekora e, koşuyormuş e, oy verme e, işlemi sırasında katılan yurttaşların sayısı. Bu da gerçekten çok sevindirici.
Doğru.
Umarız e, diğer Avrupa ülkelerinde de öyle olsun. Peki hiç e, geldi mi öyle sonuçlar? Nasıl acaba oy, oy kullanma?
Katılım aslında son e, Cumhurbaşkanlığı seçimine göre şu anda çok çok öndeyiz zaten.
Ama orada bir takım e, yaşanan sıkıntılar vardı.
Kısa bir süreydi çünkü. Kısa bir süreydi.
Süre kısıydı, kısıtlıydı, saatler vardı değil mi?
Karşılaştırmak
Randevulu e, sistem vardı.
doğrudur, doğrudur. Aslında bu üç seçimdeki katılım oranlarını sonuçta karşılaştırmak daha doğru. Çünkü bir önceki milletvekili seçiminde, yirmi beşinci dönem milletvekili seçiminde yirmi dört gün sandık açmıştık.
Hı hı.
Bu sefer on sekiz gün sandık açtık. O yüzden de mesela her ikisinin de on beşinci günündeki katılım oranlarını karşılaştırdığınızda E, bu seçimde daha yüksek bir oran çıkıyor. E, ama bu çok aslında karşılaştırma bizi doğru sonuca ulaştırmaz. Dün akşam itibariyle yurt dışı seçmende e, katılım oranı yaklaşık yüzde yirmi dokuzdu. E, biz bu hafta sonuyla beraber inşallah çok daha yüksek e, katılım olmasını umuyoruz ve bekliyoruz.
Evet, umarız öyle olsun. Peki e, pasaportla mı nüfus cüzdanıyla mı e, kullanıyorlar acaba oylarını?
Aynı e, e, Y S K yeni bir kararla eskiden sadece pasaport e, veya nüfus cüzdanınızla oy kullanabiliyordunuz. Üstünde T C kimlik numarasının ve resminizin olması gerekiyordu. Ama son e, aldığı bir kararla aynı Türkiye'deki gibi geçerli her, e, resmi kurumlar tarafından verilmiş geçerli bir kimlik resimli ve T C kimlik numarası olan herhangi bir kimlikle de oy kullanmanız mümkün.
Evet. E, gümrük kapılarında da e, aynı şekilde değil mi?
Aynı şekilde, aynı şekilde, aynı şekilde.
Hı hı.
Tamamen aynı Türkiye'deki aynı kurallara tabi. Buna avukatlık kartından basın kartına, yani üstünde resmi ve e, T C kimlik numarası yazan herhangi bir kimlikle, e, geçerli bir kimlik kartıyla oy kullanmaları mümkün.
Mümkün. Şimdi e, gelelim en kritik soruya. Yurt dışında kullanılan e, oylar nerede, nasıl e, sayılacak? Nasıl gelecek Türkiye'ye?
E, şimdi biliyorsunuz, evet, evet, en merak edilenlerden biri.
En merak edilen soru bu. <laughs> Her seçimde olduğu gibi.
E, seçim mevzuatı uyarınca yurt dışında kullanılan oylar Türkiye'de sayılıyor ve Türkiye'deki seçimler tamamlandıktan sonra e, bizim buradaki oylarla beraber sayılıyor. Yani bir Kasım'dan sonra sayılacak. E, bu oyların Türkiye'ye getiriliş e, sürecinde iki yöntem kullanıyoruz. Avrupa'daki yoğun misyonlarımızın olduğu yerden özel uçaklarla getiriliyor. Üç özel uçak, yoğun bütün Belçika, Almanya, İngiltere, Danimarka, İsveç, Fransa'daki oyların hepsini üç ayrı özel uçak gidiyor, alıyor, geliyor. Bu uçakların içinde de buna Y S K soğuk zincir tabirini kullanıyor. Oyların kullanıldığı andan itibaren uçağa teslimi ve uçaktan tekrar İstanbul'daki e, merkeze teslimine kadar zincir hiç kopmuyor.
Sayım merkezi.
Her aşamada siyasi partiler ve gözlemciler bizimle beraberler. E, oylar kullanıldıktan, bittikten sonra sandık kurulları tarafından mühürleniyor. Bütün siyasi partilerin de, isteyen siyasi partilerin de anahtarı olduğu özel güvenlikli odalarda saklanıyor. Gene onların da eşliğinde havaalanına kadar götürülüyor. Orada özel uçağı, özel uçağın içinde e, Türkiye'den giden siyasi parti temsilcileri var. Hepsinin nezaretinde bunlar yapılıyor.
Hı hı.
Ee, özel uçaklarla böyle geliyor. Oyların yüzde yetmiş sekseni bu özel uçak sistemiyle Türkiye'ye getiriliyor. Daha az oyun olduğu yerlerde de diplomatik kurye eşliğinde getiriliyor. Ama diplomatik kuryelere gene arzu eden siyasi parti temsilcilerinin eşlik etmesi e, mümkün.
Mümkün. Evet. Şimdi yurt dışı seçmenler e, partilere oy verebiliyorlar herhalde ancak, değil mi? Bağımsız e, milletvekili adaylığını veremiyorlar.
Evet, il bazlı değil ama normal bizdeki pusulanın aynısını onlar da orada kullanıyorlar.
Hı hı. Evet. Şimdi e, peki oradaki oylar e, partilerin e, partilere göre dağılımı nasıl oluyor acaba?
İllere göre dağılımı aslında Türkiye geneline öncelikle yansıyor. İllere göre dağılımı biraz aslında komplike bir sistem ama e, diyelim ki e, Ankara'nın Türkiye genelindeki yüzdesi kaçsa yurt dışından gelen oranın da oyların da o oranda olanı Ankara'ya yansıyor. Öyle anlatayım size en e, geniş haliyle, evet.
Hı hı. Evet. E, şekilde, evet. Peki e, son olarak e, yurt dışında e, artık pazar günü son olarak e, oylarını kullanacak dinleyicilerimiz için hatırlatmak istediğiniz özellikle bizim unuttuğumuz bir şey var mı?
Evet, e, gitmeden önce e, özellikle hangi temsilciliğe bağlı olduklarını e, w w w nokta y s k nokta gov nokta t r adresinden kontrol etmelerini tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Böylece nerede oy kullanacaklarını, adresini görebilirler. Hangi temsilciliğe bağlı olduklarını bir kez daha kontrol etmiş olabilirler. Ee, saatleri tekrar etmekte belki fayda var. Cumartesi, pazar günleri dediğim gibi sabah dokuzla akşam yirmi bir arası oylarını kullanabilirler. Geçerli bir kimlik e, belgesiyle e, bütün seçmenleri temsilciliklerimize bekliyoruz.
Evet. Ee, yine bir sıkıntı e, durumu söz konusu olduğunda nereye nasıl ulaşabilirler acaba? Ne yapılabilir gerçi son iki günde? E, onu da bilemiyorum ama
E, temsilciliklere geldikleri zaman orada başvurularını yapabiliyorlar ama ondan önce eğer bir soruları e, olursa Yüksek Seçim Kurulu'nun yedi gün yirmi dört saat çalışan bir çağrı merkezi var. Onun belki telefon numarasını hatırlatmakta fayda olabilir.
lütfen.
E, dört yüz kırk dört doksan dokuz yetmiş beş.
Evet, dört yüz kırk dört doksan dokuz yetmiş beş numaralı telefonu e, yirmi dört saat e, arayabilirler.
yetmiş beş. yedi gün yirmi dört saat arayabilirler.
Evet. E, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
E, umarız e, hayırlı olur ülkemize.
Hepimiz için, evet.
Oradan gelecek oy sonuçları da. Çok teşekkür ediyoruz bizleri bu konuda bilgilendirdiğiniz için.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Teşekkürler.
Yine birlikte olmak dileğiyle. Sevgili dinleyicilerimiz, Dışişleri Bakanlığı Konsolosluk İşleri Genel Müdür Yardımcısı Sayın Gülsun Erkul'du konuğumuz. Kendisine teşekkür ederken şimdi yine müzik diyoruz.